Bu kadın yemek fobisi yüzünden yirmi senedir sadece patates yiyor. yirmi dokuz yaşındaki Jodie Shaw, altı yaşından beri beslenme sorunlarıyla mücadele ediyor. ARFID yani seçici, yetersiz gıda alımı bozukluğu teşhisi konan Shaw, nadir görülen bu rahatsızlık sebebiyle yirmi yıldır sadece patates tüketiyor. Patatesi kızartma, haşlama ve püre gibi farklı şekillerde yediğini belirten genç kadın, sürekli karbonhidrat tüketmesi nedeniyle yüksek kolesterol sorunu yaşadığını ve bu durumun hayat kalitesini ciddi şekilde düşürdüğünü söylüyor. Dışarıda yemek yerken genellikle iki porsiyon patates kızartması veya patates püresi sipariş ettiğini söyleyen Shaw, artık herkes gibi normal olmak istiyor. iki bin yirmi ikide teşhis konduktan sonra terapi almasına rağmen tam anlamıyla iyileşemeyen Shaw, yemek yemenin tadını çıkarabilmeyi çok isterdim dedi.